Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Ee, Kapışma Ligi'nin yeni bir maçı. O biraz acele geldim. <laughs> Su içiyordum. Baktım on saniye kalmış. Hemen süreyi müreyi yetiştirdim. Bu salak uygulama da gitti dikey çekti. Onu bir düzelteyim derken de kadrolar gitti. Neyse kusura bakmayın, kadroları göremediniz ama biliyorsunuz zaten. Hmm. O konuda sorun yok. Robson verdi şimdi. Beckenbauer. Bu arada Beckenbauer yeni sağ bekimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, bildiğiniz gibi Cafu gitmişti. Beckenbauer açtı şimdi. Owen olmadı. Robson. Oğlum çok çabuk kaptırdılar Robson. Lucas Hernandez. Lucas Hernandez oğlum ilk maçında yapma şöyle şeyler. Ama Lucas Hernandez hızlı bir stoper. Çok e, hata yapacağını sanmıyorum. Kaan da güzel tuttu. Oy. Oh, çok doldum, çok doldum. Videonun beş dakika öncesinde tıkadım elmalı kurabiyeleri. Şu an midem allak bullak. Neyse olsun. Hmm. Hadi abi. Jadon Sancho, Sancho, Sancho. Sancho çevirdi içeriği. Owen vurdu. Anam, ananı satayım. Abi hayır ya. Üf. Ulan bir kere de yenelim. Yani kaç kere yendik lan? Arada bir yeniyoruz da. Yani bu maç yenmek çok önemli ya. Yani bayağı önemli yani. Ananı satayım. Koş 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 koş. Adamsın lan Beckenbauer. Bak çok iyi oynarsan Cafu'nun yerini alırsın ha. <laughs> Sancho, Owen. Yine Sancho, Sancho. Sancho çok iyi performans. Petit. Çok hızlı attı ama ananı satayım ya. Bu arada mobile canlı yayın özelliği gelmiş ya bin abone altı. Artık arada bir yayın açarım. Çok da açamam ama. Çünkü okul var biliyorsunuz. Ben çoğu gün zaten yurttayım. O yüzden ee, yani ara, özellikle şu ara tatil gelsin o zaman. Ha işte o zaman sizi yayına doyururum. Lucas Hernandez yolladığı top Ronaldo. Bu arada ee, ne diyecektim lan, neyse boşver. <laughs> Ronaldo yolladı. Owen vurdu ve gol. Bu maç çok harika oynuyoruz. Ulan kendi golümü geçtim neyse. <laughs> Abi golün tekrarını izlerdik ne güzel neyse. Emmanuel Petit. Çok dağılmış bir takımız. Yani acayip dağıldık. İlk maça bakın, şimdi kadroya bakın. İlk maçtan kalanlar azaldı iyice. Abi plase gol ya. Üf. Aa lan gol olmadı.
<clears throat> Oliver Kahn. Dedesinin mezarına dikti Oliver Kahn. Şimdi Emmanuel Petit. Petit. <laughs> Sancho hadi abi. Sancho helal olsun lan. Jadon Sancho geliyor. Sancho, Sancho, Sancho. Sancho vurdu ananı avradını. Ee, neyse. Jadon Sancho verdi Robson. Robson vuramadı. Hocam öldürdü ama adam beni. Hocam, hocam. Beckenbauer oğlum görev alanına dönsene la. Hah, verdi şimdi Owen. Michael Owen. Michael Owen'a iki üç kişi birden dalıyor. Helal olsun. Şimdi Beckenbauer verdiği top. Sancho direkt içeri çevirecek. Sancho çevirdi. Allah belanı vermesin Sancho. O nasıl bir çeviriş? Çocuk kadar Owen'a çevirdiğin topa bak la. Oğlum orada Koller olsa alamaz lan o topu. Messi. Messi'den ata. Çok hızlı bir atak geliyoruz. Owen vurdu. Of of of. Yeneceğiz ulan, yeneceğiz. Yeneceğiz abi, bu maç inanıyorum yeneceğiz ya. Başka çare yok ya. Çok inançlıydım. Vallahi yeniyoruz lan. Neyse, rehavete kapılmayalım. <laughs> Sancho indiremedi. Bu arada Sancho Owen çok uyumlu artık ya. Defans hattını bu arada tebrik ediyorum. Helal olsun lan. Bu maç var ya, benim gözüm doldu lan. <laughs> Neyse. Hmm. Lucas Hernandez çok güzel aldı. At gitsin koçum benim. Michael Owen indiremedi. Canın sağ olsun hadi. Şimdi bir hızlı pas. Lucas Her... Oğlum Lucas Hernandez helal olsun lan. Harbi iyi oynuyor ha. Attırmayın lan şu Messi'ye. Messi'yi attırmayın. Bir maçta atmasın. Bir maçta Messi'yi attırmayalım hadi. Rummenigge, Vieira, Rashford. Rashford helal olsun. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Ronaldo. Ronaldo. Çok iyi gidiyor Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo fişi çekebilir. Ronaldo fişi çekebilir. Ananı satayım. Oh. Ah be, Ronaldo işi bitiriyordu lan. Harbi işi bitiriyorduk ya. <clears throat> Hayır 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 hayır. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun kardeşim. Hayır yapmayın böyle hatalar. Oğlum yeter lan. Lan yeter.
Çok mutluyum şu an. Acayip. Ananı satayım. Kendim durdur. Yo ben durdurmamışım da pardon. Ben mi durdurdum? Ben durdurdum herhalde. Neyse, et. Bir şey et. Bir şey et. Şimdi Ronaldo indirdiği top. Michael Owen olmadı. Haydi beyler helal olsun size. Çok güzel. Keşke ligin başında da böyle oynasaydık. Olmadı. Canımız sağ olsun. Emmanuel Petit. Petit'in çok güzel pası Owen. Owen. Owen gidiyor. Owen gidiyor. Ananı satayım hocam, ağzıma sıçtı adam. Hayır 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 hayır. Hayır lan oğlum. Carlos sen güçlü adamsın lan. Yapma lan böyle şeyler. <laughs> Abi o nasıl müdahaleydi ya? Evet arkadaşlar, ilk yarı iki sıfır çok iyi. Başla başla başla. Hemen başlamak istiyorum. Devam. Devam devam. <coughs> Haaland geldi. Campbell yapma. Böyle hatalar yapma. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim. Yapma şöyle. Ananı satayım ya. Abi harbi yapmayın böyle şeyler ya. Ananı satayım ya. Bak bu, bundan da geri dönüş yersek artık daha ne diyeyim ya. Ulan adam akıllı oynayın lan. Delirtmeyin lan beni. <laughs> Abi harbi böyle gol yenir mi ya? Oğlum Umut da taktiği çözdü ya. Uzun atıyor artık. <laughs> Aynı benim gibi. Abi hayır. Lan neyse. Her maç aynı golü yiyoruz ya. Ha geçen maçta yedik lan bunu. Vallahi geçen maçta aynısını yedik. Bir dakika. Bir dakika değişiklik. Devam ediyoruz. Teknik bir hata olmuştu. <clears throat> Hmm. Çok kötü geri dönüşüyoruz ya. İlk yarı dedim aldık herhalde bu kez. Neyse artık bakalım neler olacak. Hernandez güzel. Yok. Çok çok hızlı ya. Ç şimdi verdiği. Campbell, Vieira, Scholes, Haaland. Ama şey Hernandez hoşuma gitti. Sanki Verkaç da hızlı gibi geldi bana. Çok Verkaç yaptırmıyor. Tamamdır. Hop. Hadi bakayım.
Aslında sağ beke Maldini de olurdu ya. Beckenbauer yerine. De ama Hernandez'i beğendim yani bu maç. Pek gol de yedirtmedi, o yüzden kalsın ya, boş ver. Ya kampı o ya hataya bakın ya. Campbell sen adamın ayağına niye vuruyorsun? Bak bak kalecinin ayağına vuruyor. <laughs> Allah Allah. Kaleci de öyle boş boş bakıyor zaten. Evet çok e, saçma bir gol yedik. Neyse bakalım neler olacak. Sancho verdi Petit. Ronaldo vur Ronaldo. Çekemedik. Ne şimdi Campbell indirdi şimdi Petit. Petit aldı. Ronaldo hadi be. Ronaldo niye yıkıldın ki yani orada ne oldu? Anlamadım. Neyse Messi, Holland, amanın Carlos, Rummenigge gol. O yırttık tamam. Ah be. Kazanıyoruz derken yenilmeye döndük ya. Bayağı garip oldu işte. Neyse olsun. Devam edelim. İki gol de çok değil aslında, atarız ya. Atılacak bir şey. Bence atılır. Burada yeni sezon formaları gelmiş. Fark ettiyseniz. Bakıyorum da aynen yeni sezon formaları. Hadi bastır bastır Campbell. Aldair. Vieira. Şu yeni stoper çıksa ama çok güzel olur. Şu e, Cannavaro var ya. Aman heh, kes Owen'ı. Hadi bakayım. Aha çok güzel. Sancho gidiyor. Sancho. Önü bomboş. Çok güzel. Çok güzel. Hadi Owen. Owen. Ah be yine güzel tuttu ya. Yok atamadık. İlk yarıki direkt olmayaydı. Campbell. Hadi Scholes. Bu arada Vieira'nın gidişini çok etk e, çok etkilemedi ya. Fark ettim de. Yani Petit de iyi bence. Neyse şimdi Owen çevirdi. Hadi Sancho sen de oraya atarız. Hadi Ronaldo. Hadi koçum. Hadi. Aha, çok iyi çektik. Ronaldo vurdu. Ah be yine Çeh. Çeh değil mi o kaleci? Çeh galiba. Neyse. Şimdi bas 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 bas. Aman ver kaça izin. Ha işte Hernandez'in bu yanı çok güzel. Hızlı olduğu için ver kaçlara izin vermiyor. Hadi abi. Iniesta verdi. Scholes. Aha.
Aferin Beckenbauer. Beckenbauer da iyi oynuyor ya. Sağ beke uydu. Bence uydu. Van Haaland. Hayır. Heh. Oo, güzel. Güzel güzel. Hadi bakayım. O Hernandez. Hernandez de Hernandez bugün bayağı etkiledi ya beni. Tamam Hernandez, zorlamayalım. <laughs> Sen dön. Sen evine dön. Yerine dön sen. Piera. Aman. Oh, adamı yıktık ya. Neyse olsun, bir şey olmaz. Biz de yıkıldık sonuçta. Oo, çok güzel geçtik. Hadi. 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 Çevir. Adama çarptı ya. Neyse olsun. Şuraya atsam. Hadi bakayım. Tüh. Oy. Yine tuttu ya. Hadi keltoşum benim. Güzel aç. Artık son şans. Çevirdik. Aman. Aman. Oo, Hernandez ya. Haaland'ı tokatlıyor ya bugün. Çevir direkt. Owen. Vu. Yok. Yine çarptı. Adamlar Çin Seddi gibi kurdu oraya ya. Hadi bakalım. Ronaldo. Hadi be. Green, o Greenwood girmiş. Neyse şimdi Ronaldo hadi. Hadi. Hadi oğlum. Lan. Yok. Ya Carlos, adam sana pas atıyor, sen geri kaçıyorsun ya. Hayır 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 hayır. Yok canım, o da geçmez. Beckham. Verdik. Hadi koçum. Evet, yine birini siliyoruz. Bakalım kimi siliyoruz. Bayağı da atak yapmışız ya. Neyse, silmeye geçelim. Evet. Sol kanadımızda kim var? Owen. Evet. Maalesef Owen da gitti arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayınız.